Evet, bacak antrenmanımı da böyle yapıyorum. İlk hareket leg press. Tüm bacak kaslarını çalıştıran harika bir hareket. Squat kadar zorlayıcı ama daha kontrollü. Gerçekten beni zorlayan kilolarla çalışıyorum ve setlerimde tükenişe gidiyorum. İkinci hareket leg curl. Arka bacak için olmazsa olmaz. Kas zihin bağlantısı kurarak her tekrarda arka bacağıma odaklanıyorum. Böylelikle hissiyat ciddi derecede artıyor. Üçüncü hareket leg extension. Parmak uçlarımı yukarı bakacak şekilde konumlandırıyorum. Böylelikle ön bacağımı çok daha fazla hissedebiliyorum. Her tekrarda kontrolün hep sende olması çok önemli. Son hareket calf raise. Evet, calf biraz genetik ama bu çalışmayacağın anlamına gelmez. Negatif tekrarlarda olabildiğince salıyorum ve parmak ucuma çıkıyorum. Kafa karışıklığına gerek yok. Yapman gerekenler her zaman aynı. Kaliteli egzersiz, tükenişe yakın çalışmak, tükenişe gitmek, zamanla ağırlık tekrar arttırmak. Bir sonraki videoda antrenman sistemini paylaşacağım. Kaçırmamak için takip et.